Beyaz bayrak kalktı, start verildi ve bin dokuz yüz doksan dokuz Cumhurbaşkanlığı Kupası koşusu başladı. altı numaralı Bella Otero beş boy sonra koşuya başlarken orta kulvarda yedi numaralı Mert Kaya, sağrısında iki numaralı Kavranhan, yarım boy kadar içinde bir numaralı Karabeyhan, en dış kulvardan dört numaralı Sun Speed'de önde kaçan yedi numaralı Mert Kaya'yı kovalıyor. iki bin startına doğru gidilirken iç kulvarda koşunun liderliğini yedi numaralı Mert Kaya yapıyor. Fark bir boy olurken dış kulvardan ikincile dört numaralı Sun Speed giriyor. iki boy kadar, üç boy kadar geride iki numaralı Kavranhan, yarım boy kadar dışında bir numaralı Karabeyhan, iki buçuk boy kadar geriye beşincile doldurup altı numaralı Bella Otero gelirken iki buçuk boy kadar geride dokuz numaralı Lyna, yarım boy kadar dışında beş numaralı Trapper, iki boy kadar geride üç numaralı Mephisto, bunun yarım boy kadar içinde sekiz numaralı Sorgunbeyi şeklinde bin dört yüz startına doğru gidilirken yedi numaralı Mert Kaya kaçıyor. Sağrısında dört numaralı Sun Speed onu kovalıyor. bin dört yüz startı geçirirken bir buçuk boy kadar geride iki numaralı Kavranhan, hemen dışında bir numaralı Karabeyhan, bunun da yanına altı numaralı Bella Otero geliyor. üç boy kadar geride beş numaralı Trapper, yarım boy kadar içinde dokuz numaralı Lyna, sağrısında üç numaralı Mephisto, bunun da yanında sekiz numaralı Sorgunbeyi şeklinde bin startına doğru gidilirken yedi numaralı Mert Kaya yarışı süratlendirdi ve bin startını yaklaşık iki buçuk üç boy farklı önde geçerken ikincile orta kulvardan iki numaralı Kavranhan giriyor. Kav-, en dış kulvarda altı numaralı Bella Otero, bir buçuk boy kadar geriye dördüncüle iç kulvardan dokuz numaralı Lyna'nın geldiğini görüyorum. Gerilerden beş numaralı Trapper da şimdi beşincile giriyor. Son altı yüz geçilmek üzere. yedi numaralı Mert Kaya kaçıyor. Fark yaklaşık iki buçuk boy. iki numaralı Kavranhan onu kovalarken üçüncüle dokuz numaralı Lyna giriyor. Dördüncülükte dış kulvarda Bella Otero ama yanından beş numaralı Trapper'ın da çabaları var. yedi numaralı Mert Kaya son dört yüzde önde geçiyor ama orta kulvardan iki numaralı Kavranhan, en dış kulvardan dokuz numaralı Lyna, gerilerden sekiz numaralı Sorgunbeyi geliyor. Orta kulvardan Lyna, en dış kulvardan sekiz numaralı Sorgunbeyi geliyor. Koşunun liderliğini alıyor. İki boy fark yapıyor. İkincilikte Lyna, ikincilik için Trapper'ın da çabası var ama bin dokuz yüz doksan dokuz Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı Nevzat Ünlü'nün sekiz numaralı Sorgunbeyi isimli tayı kazanıyor. dokuz numaralı Lyna ikinci, beş numaralı Trapper üçüncü, iki numaralı Kavranhan koşudan dördüncü olarak ayrılıyorlar.